Kaptan Konsol kanalından hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir Roblox bilgi videosuyla karşınızdayım. Bugün on iki Kasım ve yepyeni bir gelişme oldu arkadaşlar. Bu gelişmeyi size söylemeden önce Roblox'un başına gelenlerden kısa bir özet geçeyim. Roblox yedi Ağustos'ta kapatıldı. yedi Ağustos'ta kapatıldıktan sonra imza kampanyaları başlatıldı. Kampanyalara hiçbir şekilde cevap gelmedi. Yani hepimiz Roblox'tan umudumuzu kesmiştik ki sadece bir kişi bu işin peşine düştüğünden beridir. Meclisteki bir isim, o isim de Mustafa Sarıgül arkadaşlar. Mustafa Sarıgül bu işin peşine düştü ve herkese bir umut oldu. Bu, e, bu tarz, bunun için de bir video yaptım. Bu videoyu da izlemenizi tavsiye ederim. Daha öncesinden çekmiştim zaten, izleyenler bilir. Evet arkadaşlar, Roblox'ta iki adet güncelleme geldi. on üç yaşından küçük arkadaşlara bir kısıtlama geldi. Yani ailelerin korktuğu başına gelmemesi için on üç yaşından küçükler bu oyunda kısıtlamalarla karşılaşacak. Yani artı on üç oyunların hiçbirini oynayamayacaklar ve çizimleri de yapamayacaklar. Yani çizim oyunlarının hiçbirini oynayamayacaklar Roblox'ta. Böyle bir güncelleme geldi. Bu güncellemeden sonra da Mustafa Sarıgül bir girişimde daha bulundu. TikTok hesabından bunu söyledi. Ankara'ya gideceğini ve Ankara'da mecliste bu işi bir kez daha konuşacağını söyledi. Bu işi gereken en üst seviyeye kadar çıkaracağını söyledi ve bir katkıda bulunmak istediğini söyledi arkadaşlar. Şimdi o videoya bir gelelim. Bakalım videoda ne söylemiş. Birlikte izleyelim.
Çocuklar, şu anda Erzurum Havaalanı'ndayım.
Evet, havalimanından çektiği bir video.
Uçağa biniyorum, Ankara'ya gidiyorum. Bu hafta Roblox'u açmak için bütün diplomatik temaslarımı yapacağım. Çocuklar, Roblox açılacak, yüzünüz gülecek.
Evet arkadaşlar, Mustafa Sarıgül'ün ilk videosu bu şekilde oldu. Dün on bir Kasım'da bunu paylaştı. Bugün on iki Kasım ve on iki Kasım'da da mecliste bugün bir konuşma yaptı. Meclisteki konuşmasından size bahsedeceğim arkadaşlar. Ünlü YouTuber Can Demir'in kanalında biz de gördük bunları. Ben de orada seyrettim. Meclis T V'de de izledim arkadaşlar. Şimdi bir o görüşmeye bakalım. Neler konuşmuş, mecliste neler söylemiş. Bir bakalım bir.
Toprağımızla ilgili, Allah korusun toprağımızla ilgili, ulusal birliğimizle ilgili en ufak bir sıkıntı olmasın.
Aha yapıyor lan. Aha yapıyor yapıyor.
Ama Roblox çocukların mutluluğu, önlemi alalım, Roblox'u açalım, çocukların sosyal dünyasını karartmayalım, Roblox açılsın, çocuklar.
Helal olsun. <laughs>
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi tekrar Roblox'u dile getirdi başkan. Ve bunun için bir adım daha attı. Bakalım bundan sonra bizleri Roblox'ta neler bekleyecek, başımıza neler gelecek, açılacak mı, açılmayacak mı? Siz de bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız ben de bu e, takipte bulunacağım. Bakalım neler olacak. Roblox hakkında bir gelişmeler olduğunda kanalımdan paylaşacağım. Siz de abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Sizin fikriniz de arkadaşlar, Roblox açılsın mı açılmasın mı? Bir anket yayınlamıştım. Herkes açılsın demiş. Ama siz de açılmasını istiyorsanız veya istemiyorsanız yorumlarda bunları belirtmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sizi çok seviyorum.